Arkadaşlar merhaba. 2015 model Toyota Auris 1.33 benzinli aracımızın tesisat için elektrik kablosunu bağlanma şeklini göstereceğim. Şurada görmüş olduğunuz içeride tam gaz pedalının üstünde, süngerinin altında kablo geçiyor şuradan. Kabloya zarar vermeden tornavidayla delerek karşı tarafa kablo geçmiş bulunmakta. Bağlantı şekli şu şekilde. Buradan bantladık. Sigortamız, elektrik kablomuz şu şekilde. Tornavidayla delerken çok, çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü kablolara zarar vermemeniz lazım. Şuradan yan taraftan da geçirebilirsiniz fakat ben geçirmedim. Şuradan lastiğin yan tarafından da geçebilir. Fakat ben geçirmedim. Toz, pislik, su girmemesi açısından delme işlemi yaptım. İçeride de aynı zamanda şurada artı kablosunu görüyorsunuz. Şunun altından bu şekilde gelmiş olduğumuz artı kablomuzu geçirdik. Buradan yine debriyaj, gaz pedalı hiçbir şekilde zarar vermeyecek şekilde, engellemeyecek şekilde kablomuzu buradan geçirdik. Sonra şurada bir kablo tesisatımız var soketli. Şu demirin arasından, altından bu şekilde buradan zaten şurada gördüğünüz gibi sekme yerleri var içlerinde. Şu bölmeyi sökmeden şurayı açtım. El yardımıyla yere uzatarak karşı tarafa verdim. Görmüş olduğunuz gibi devam ettirdim. Yine burayı sökmedim. Sadece buraları açtım. Bu şekilde buradan el yardımıyla alttan kabloyu alarak geçirdim. Çok pratik bir hale getirdim. Yarın bir söker zorluk çıkartmaz. Burası yırtılmış mı? Yok. Aracım biraz pis. Aracımı yeni aldım. Kusura bakmayın. İş detaylı temizliğe vereceğim ama işlerim bittikten sonra. Başka elektrik kablomuz bu şekilde. Kelepçe kullanmadım. Çünkü gerek duymadım. Bu araçta geçirmeler gayet düzgün. Hiçbir şekilde kelepçe gerek yok. Gördüğünüz gibi direkt pratik bir şekilde arka elektrik kablosunu verdim.